Ünlü sanatçı Alişan'dan yeni paylaşımlar geldi. Alişan sosyal medya hesabından rahmetli kardeşi Selçuk Tektaş'ın kızları Eyşan ve Ceylan'la uzun yıllar önce çekilen karesini paylaştı. Kardeşinin çocuklarını kendi çocukları gibi sahiplenen böyle amcayı gerçekten tebrik ederiz. Kalbi güzel Alişan Bey'in Allah yolunu daim açık eylesin. Kardeşinin vefatından sonra benim artık 2 değil 4 çocuğum var diyen Alişan Bey bu ifadesinin arkasında her zaman durmaktadır. Allah razı olsun. Annesinin dediği gibi Alişan hepsinin babasıdır. Değerli izleyiciler, lütfen emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın. Size iyi seyirler.